Evet arkadaşlar, 9. sınıf biyolojinin ikinci ünitesi olan canlıların temel bileşenleri konusuyla birlikteyiz. Canlıların temel bileşenlerini inorganik bileşikler ve organik bileşikler olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. İnorganik bileşikler su, mineral, asit bazlar ve tuzlar. Organik bileşikler karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, proteinler, nükleik asitler, hormonlar, enzimler ve ATP'yi içeren gruptur. Bizler bu videomuzda inorganik bileşikleri anlatarak başlayacağız. İnorganik bileşikler, inorganik kelime anlamı olarak organik olmayan demektir. Biyolojide su, mineral, asit baz, tuzlar gibi canlıların yapısında bulunan ancak canlı olmayan veya bir canlı tarafından üretilmemiş bileşiklerdir. Doğadan hazır olarak alınırlar. İnorganik bileşikler karbon taşımayan moleküllerdir. Organik ve inorganik bileşikleri ayırt edebildiğimiz element karbon elementidir. İnorganik bileşikler karbon elementine sahip değillerdir. İnorganik bileşikler canlı vücudunda sentezlenmez. Dışarıdan hazır olarak vücudumuza alınır. Yapıcı, onarıcı ve düzenleyici rol oynarlar. Enerji verici değillerdir. Hücre yapısına katılırlar. Sindirime uğramadan direkt kana karışabilirler. Evet arkadaşlar, ilk inorganik bileşiğimiz olan suyu anlatmaya başlayacağız. Su iki hidrojen bir oksijen atomunun birleşmesiyle meydana geliyor. Hücrelerimizin büyük bir yüzdeliği sudur arkadaşlar. Su polar bir moleküldür. Polar ne demektir? Bir kutbu pozitif, bir kutbu negatif olan moleküllere denir. Su da buna bir örnektir. Suda bilmemiz gereken iki tane çekim kuvveti var. Bunlar kohezyon kuvveti ve adezyon kuvveti. Bunların ne olduğuna biraz bakalım. Su moleküllerini bir arada tutan hidrojen bağlarının çekim kuvvetine kohezyon kuvveti diyoruz arkadaşlar. Buna örnek verecek olursak daha iyi anlayacaksınız. Bitkiler köklerden aldıkları suyu uç noktalara taşıyabilirler bu kuvvet sayesinde. Adezyon kuvveti ise suyun farklı moleküllere tutunması ile oluşan kuvvete deniyor. Bunda da suyun odun borularının yüzeylerine tutunmasını örnek gösterebiliriz. Suyun özelliklerine bakacak olursak su iyi bir çözücüdür. Günlük hayatımızda zaten sıkça kullanırız suyu. Sindirimde canlılara kolaylık sağlar. Vücutta madde taşınmasında rol oynar. Terleme ile vücut ısısını dengede tutar. Enzimlerin aktif olarak çalışması için ortamda en az %15 su bulunmalıdır. Yani enzimlerin aktifleşmesini sağlar. Boşaltım olayında atıkların seyreltilmesini sağlar. Fotosentez olayının temel elemanıdır. İlk ünitemizde fotosentez olayından bahsetmiştik. Fotosentez canlının yani yeşil bitkilerin karbondioksit ve suyu kullanarak besin üretmesiydi. Yani su fotosentezin temel elemanlarından biridir. Yine su canlılara desteklilik sağlar. Evet, diğer bir inorganik bileşiğimiz mineraller. Mineralleri vücudumuza dışarıdan hazır olarak alıyoruz. Eksikliğinde vücudumuzda bazı hastalıklar meydana gelebiliyor. İdrar veya ter yardımıyla minerallerin etkin olduğu olaylar, yapıya katılmaları, eksikliğinde vücutta görülen hastalıklar ve bol bulunduğu besinleri içeren bir tablomuz var aşağıda. Biraz bunu inceleyelim. İlk mineralimiz kalsiyum. Sıkça duyduğumuz, ergenlik döneminde de bize önerilen bir mineraldir. Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Enzim aktivasyonunu sağlar. Eksikliğinde raşitizm dediğimiz bir kemik hastalığı meydana gelir. Süt, peynir, tereyağı, zeytin gibi besinlerde bol bulunur. Demir, al yuvarların yapısına katılır arkadaşlar. Demiri kan açısından bizim için önemli, önemli bir mineraldir. Eksikliğinde anemi dediğimiz kansızlık meydana gelir. Pekmezde, kuru meyvelerde bol miktarda bulunur. Diğer mineralimiz fosfor. ATP, nükleik asit yine kemik ve dişlerin yapısına katılır. Eksikliğinde kemik ve dişlerde kırılma meydana gelir. Yumurta, süt, et, ceviz, badem gibi besinlerde bol miktarda bulunur. Magnezyum sinir ve kas yapısına katılır. Enerji üretimi sağlar. Eksikliğinde kas yapısına katıldığı için kas kasılmaları meydana gelebilir. Baklagillerde, soğanda, tahıllarda bol miktarda bulunur. Sodyum ve potasyum, bunları birlikte alıyoruz. Genelde etkin olduğu olaylar ortak çünkü. Sinir ve kas dengesini sağlarlar. Eksikliğinde yorgunluk, halsizlik, böbrek hastalıkları, sinirsel hastalıklar meydana gelebilir. Buğday, havuç, ıspanak gibi ve tabi tuz gibi besinlerde bol miktarda bulunur. Flor diş yapısına katılır. Eksikliğinde dişlerin çürümesi gözlemlenir. Meyve, sebze ve içme suyunda bol miktarda bulunur. Evet, son olarak iyottan bahsedelim. İyot tiroid hormonunun yapısına katılıyor. Eksikliğinde guatr dediğimiz bir hastalık görülüyor. Deniz ürünlerinde de bol miktarda bulunan bir mineraldir. Diğer bir inorganik bileşiğimiz asitler ve bazlar arkadaşlar. Asitler suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelere denir. Bazlar ise suda çözündüğünde ortama hidroksit iyonu veren bileşikler, maddelerdir. Maddelere denir.
Sabun, sirke, limon, sebze meyveler, deterjanlarda asitler ve bazlara sıkça rastlarız. Aşağıda gördüğümüz tabloda da bunun ayrımını yapacağız. Ama bilmemiz gereken bir ayracımız var. Asitler ve bazları turnusol kağıdı yardımıyla ayırt ediyoruz biz arkadaşlar. Asitleri turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyorsa bunlar asittir. Turnusol kağıdını mavi renge çeviriyorsa baz olarak adlandırılır. Bizim ayırt edici kağıdımızdır turnusol kağıdı. Genel özelliklerine bakarsak asitlerin tadları ekşiyken bazılarının tadları acıdır. Suda çözünme sonucunda elde edilen iyon konsantrasyonu da bize çözeltinin pH'ını verir, pH değerini verir. Biz bu pH değerine göre asitliği ve bazları ayırırız. pH değerini pH cetveliyle ölçeriz. pH'ı 0 ile 7 arasındaysa asidiktir. 7 ile 14 arasındaysa bazik özelliktedir. Tam 7 ise pH nötr olarak adlandırılır. Mesela tabloda gördüğümüz gibi sirke pH'ı 4. Mide asidi pH'ı 1 olduğu için yine asidiktir. Domatesin pH'ı 5 yine asidiktir. Kan pH'ı 7 nötr olarak bilinir. Brokoli bir sebzedir. pH'ı 10 bazik özelliktedir. Çamaşır suyu pH'ı 13 bazik özelliktedir. Ayırt edici özelliklerine bakarsak çamaşır suyu, sabun bunların tadları acıdır. Yani zaten bu bazıların genel özelliğiydi. Nedir? Bazik özelliktedir. Limona baktığımızda tadı ekşidir. pH'ı 2'dir, asidiktir. Bu şekilde de ayrımı yapabiliriz. Evet, diğer inorganik bileşiğimiz olan tuzlar, asitler ve bazların nötralleşme tepkimesi vermesi sonucunda meydana geliyor arkadaşlar. Tuz vücut içinde belli bir oranda bulunması gerekiyor. Fakat fazlası tansiyon, kalp ve böbrek hastalıklarına da sebep olabilmektedir. Sodyum tuzları, potasyum tuzları, kalsiyum tuzları bunlar önemli tuzlar olarak bilinir.